Neden beğenmediğim bir kitabın devamını aldım bilmiyorum. Maldım galiba. Gerek yok. Para lazım. Şimdi yine <laughs> beni dövme ihtimaliniz olan bazı kitaplar göstereceğim. Özür dilerim. Herkese merhaba, ben Özlem. Bugün her zamankinden çok daha farklı bir video ile karşınızdayım. Bugün ters kitap alışverişi videosu çekiyorum sizin için. Yani kitaplarımı satıyorum. Burnumu yaptırdıktan sonraki burnumla alakalı olmayan ilk videom sanırım bu. Hala şişleri duruyor ama yani bayağı güzel <laughs> bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Kitaplarımı satmaya karar vermemin nedeni çok fazla eşyam var kitaplar haricinde de ve odaya sığamıyorum zaten. Kitaplığımdaki kitapları azaltırsam bazı figür vesaire böyle süs eşyalarını kitaplığıma koyabileceğimi düşündüm. Hem de kitaplığımdaki kitapların birçoğu artık ilgimi çeken kitaplar değil. Beni iyi yansıttığını düşündüğüm kitaplar değil. Bu yüzden bu kitaplara sahip olmak bana biraz e, anlamsız geliyor açıkçası. E, evet, bu bir koleksiyon ama sevmediğim şeylerin koleksiyonuna sahip olmak beni mutlu etmiyor. Bu yüzden kitaplarımı azaltmaya karar verdim. Hepsini satmayacağım kesinlikle. Sadece e, olabildiğince çok satmaya çalışacağım. Yaklaşık yüz kitap falan elden çıkarabilirsem bence çok güzel olacak. Ve bu yüzden şöyle bir şey düşündüm. Kitaplığımda benim ilgimi çekmeyen, e, okumayı düşünmediğim veya okuyup beğenmediğim çok fazla kitap var. Ama bu kitaplar sizin ilginizi çekiyor olabilir. Siz belki bu kitapları okursanız beğenecek olabilirsiniz. Bu yüzden bazı kitapları çekilişle size vermeye karar verdim. Hangi kitabı çekilişle vereceğimi de sizin karar vermenizi istedim. Bu yüzden yorumlara çekiliş yapmamı istediğiniz kitabı yazarsanız bu kitabı e, satmak yerine size hediye edebilirim. Ama en fazla beş on kitap çekilişle hediye ederim diye düşünüyorum. Çünkü paraya da ihtiyacım var. Kitapları satıp bu parayla e, seveceğimi düşündüğüm kitaplar almayı planlıyorum. Ayrıca hayat da zor biliyorsunuz. Böyle paraya ihtiyacım olduğu için de satıyorum. Bu da küçük olmayan bir neden. Hadi şimdi satacağım kitapları göstereyim. Çok fazlalar. Çok fazlalar. Satacağım kitapların bazıları hala rafımda, bazılarını da bir kolye koydum. Önceki kolidekilerle göstermeye başlayacağım. Daha sonra her şeyi geri kolye tekrar koyup kitaplığımdan e, satacağım kitapları indirip onları da kolye koyacağım. Daha sonra hepsinin tek tek fotoğraflarını falan çekeceğim. Büyük ihtimalle Zebroma'dan satacağım ama daha iyi bir site olduğunu düşünüyorsanız komisyonu az falan böyle ikinci el şeyler satmalık yorumları lütfen yazın. Pek bir bilgim yok çünkü bu konuda. İlk olarak Ay Günceleri serisinin e, dört kitabı var elimde. İlk üç kitabı ve bir de novellasıydı sanırım bu. Ben bu seriyi İngilizce olarak e, e-kitap formatında okudum. Bu kitapları da bir arkadaşımla birlikte ortak aldık. Arkadaşım da merak ettiği için ben de kitaplığımda olsun istemiştim. Ama hem o arkadaşım okumadı hem de ben seriyi bitirdikten sonra okey seriyi beğenmiştim ama böyle çok aşırı beğenmemiştim. Ve seriyi okumamın üstünden de çok uzun <laughs> yıllar geçti. Artık pek de umursamıyorum, bu yüzden elden çıkaracağım. Ee, yani bunlar aslında sıfır sayılır.
Yani hiç okunmadılar bile. Ee, daha sonra Titan'a Saldırı serisinin ilk sekiz e, kitabı var. Bu bir manga serisi. Animesini izlemeyi düşünüyorum. E, mangayı da okursam Japonca falan okurum büyük ihtimalle. E, artık böyle manga biriktirmeye falan pek ilgim yok. Lisedeyken çok severek biriktiriyordum. Her çıktığında alıyordum ama hem çok tuzlular <laughs> fiyatları. Japonca orijinalini internetten satın alsam daha ucuza gelirmiş gibime geliyor. O kadar pahalılar. E, bu yüzden bunları da elden çıkaracağım. Daha sonra yine bir manga serisi olan Naruto var elimde. Bende ilk on cildi var. Naruto'yu da eskiden lise zamanında çok severdim. Hatta e, animesinin çıkmasını bekleyemediğim için <laughs> mangadan takip ediyordum eskiden. Mangasını da okuyup bitirdim yani tüm hikayeyi. Ve Türkçe biriktirmek istemediğime karar verdim. Çünkü çok fazlalar. E, evimde veya kitaplığımda bu kadar yerim yok. Cüzdanımda bu kadar para yok. O yüzden bunları da satacağım. Daha sonra yine bir manga serisi olan Tokyo Ghoul var. Bende sadece ilk iki cildi var. E, bunun da bütün göbeğim görünüyormuş. Niye kimse söylemedi? Sakla sakla sakla. Sakla. Tokyo Ghoul serisinin de on dört cildi olması lazım toplamda. on dördünü de okudum ben, bitirdim. Ee, ve Türkçe, ben bunları aldığım zaman Türkçe ciltleri çok yavaş çıkıyordu. Tüm seriyi okuyup bitirdiğim için de buna para harcayamayacağımı düşündüm ve almamaya karar verdim. Bunları da elden çıkaracağım. Daha sonra elimde öyle bir seri var ki birçoğunuz bana kızabilirsiniz bu seriyi sevmediğimi söylediğim için ama yine de söyleyeceğim. Ölümcül Oyuncaklar serisi. <laughs> Bu seriyi lisedeyken çok seviyordum. Gerçekten seviyordum. Hani e, kötü yanlarının olduğunu da bilerek e, okurken çok eğlendiğim için severek okuyordum. Ama artık büyüdüm. Artık bu tür kitaplar ilgimi çekmiyor. E, yine de çok nostaljik e, anıları olduğu için ben de e, yakın bir zamanda tekrar okudum bu ilk üç kitabını. E, ilk kitapta çok eğlendim. Çok güzel olduğunu düşündüm. Bu yüzden elden çıkarmak konusunda çok kararsızdım ama devamını okuyunca dedim ki hayır Özlem, böyle bir şeye ihtiyacın yok. Artık senlik değil bunlar. Bu yüzden bunları da elden çıkaracağım. Belki bunları çekilişle verebilirim. Çünkü seriyi seven çok fazla henüz okumamış kişiler olacağını da düşünüyorum. Neden olmasın çekiliş? Emin değilim ama. Sadece şöyle bir sıkıntı var. Ben bu serinin ilk birkaç kitabının Martı yayınlarının baskısını çok beğenmediğim için böyle bir e, ciltle kaplamıştım. Tek sıkıntısı bu. Yani bayağı ikinci eller. Daha sonra Postacı Kapıyı Çalmayacak var. Zamanında okudum. Ne sevdim gibi bir şey ama pek umurumda değil artık. Yeni sahibini bulma vakti geldi bu kitabın. Daha sonra Tanrıça var. Yine zamanında okudum. Okurken fena değildi ama okuduktan sonra e, yani olduğum <laughs> bir kitaptı. Bu yüzden bu da yeni evi hak ediyor sanırım. Daha sonra Savaşçı Var isimli kitap var. Bu yazarın kitapları çok övülüyordu eskiden. Ben de fantastik edebiyat sevdiğim için almıştım. Ancak bu yazarın sanırım yazdığı ilk kitabıymış. Okuduğum zaman hiç beğenmemiştim. Hatta bu kitaba ayrı bir yorum videosu çekmiştim çok eskiden. Artık yayında bile değil. Okuyup beğenmedim. Devamını da almadım serinin zaten. Ne olduğunu bile hatırlamıyorum kitapta. Karakterleri hiçbir şey hatırlamıyorum.
Bende olmasına gerek olmayan bir kitap. Daha sonra Grisha serisinin ikinci ve üçüncü kitabı var. Ben bunu bir süpermarkette onar liraya bulmuştum bu seriyi. İlk kitabı yoktu ama bu kadar ucuza bulmuşken kaçırmayayım deyip ikisinin, ikinci ve üçüncüyü almıştım. Yakın bir zamanda ilkini e-kitap olarak okudum. Sonra devamını da okudum dizisi çıktığı için. Ama benim ortaokulda okumuş olmam gereken bir seri olduğunu hissettim. Hiç benlik değil, yaşıma da uygun değil. Pek beğenmedim. Bu yüzden bunlar da yeni bir evi hak ediyor bence. Düşmeyin, tamam mı? Daha sonra Saftirik e, Greg'in Günlüğü serisinin bir kitabı var bende. Bu kitap nereden elime geçti, nereden aldım falan hiç hatırlamıyorum. Sadece kitaplığımda duruyor. Bu yüzden satacağım. Daha sonra zamanında çok severek okuduğum bir seri var. Bu seri Maria V. Snyder'ın e, Usta serisi mi bunun adı? İlk kitabı Zehir Ustası, ikinci kitabı Büyü Ustası, üçüncü kitabı da Ateş Ustası. Bu seriyi çok severek okumuştum zamanında. Bu yazarın diğer kitaplarının yayınlanmasını da çok istiyordum Türkiye'de ama böyle bir şey olmadı. Sadece üç kitabıyla bıraktılar. Severek okumuştum ama seride neler olduğunu unuttum bile. Artık ilgimi de çekmiyor. Tekrar okumayı düşünüyordum ama sanırım vazgeçtim bundan. Çünkü ilgimi çekmiyor artık. Bunları da satacağım. Daha sonra yine aynı yayın, daha sonra yine aynı yayın evinden bir üçleme var. Bu serinin adını da unuttum. Kıyamet Melekleri serisi miydi? Hatırlamıyorum ama ilk kitabı Meleğin Düşüşü, ikinci kitabı Kıyamet Sonrası, üçüncüsü de Günlerin Sonu. Bu seriyi de bayağı severek okumuştum aslında. Hatta ilk kitabı iki kere falan okudum diye hatırlıyorum. Ama gösterdiğim diğer kitaplar gibi artık yaşıma uygun değiller. İlgimi çekmiyor bu tür distopik aşk hikayeleri. Bu yüzden elden çıkıyor bunlar da. Daha sonra çok sevdiğim bir yazar olan Markus Zusak'ın bazı kitaplarını elden çıkaracağım. İlk olarak Hiç Kimse Sıradan Değildir ve Köpek Düşleri serisiydi sanırım bu serinin adı. Birincisi Köpek Düşleri, ikincisi İt Dalaşı, üçüncüsü de Köpekler Ağladığında. Markus Zusak sevdiğim bir yazar aslında. Kitap Hırsızı kitabı da hala raflarımda bir yerde. En sevdiğim kitabı da o zaten. Kitapları da okuduğumda beğenmiştim ama artık ilgimi çekmiyorlar. Kitaplığımda yer kaplamalarına da gerek olmadığını düşündüm. Bu yüzden satacağım. Daha sonra yine bir manga serisi var elimde. Death Note serisi. İlk yedi cildi var bende. Anime izlemeye başlayan herkesin ilk izlediği animelerden biridir zaten Death Note. Benim de sanırım ilk izlediğim animeydi. Bu yüzden mangaların da Türkiye'de olduğunu, satıldığını, çevrildiğini görünce almak istemiştim. yedinciye kadar aldım ama sonra lisede olduğum için, <laughs> param olmadığı için öylece kaldı. İlgimi çekmiyor artık. Okumak istersem okumam herhalde. Okumak isteyeceğimi sanmıyorum. Ama izlemek istersem Netflix'e de geldi zaten. Oradan izlerim. Daha sonra birkaç tane J K Rowling kitabım var. Harry Potter serisini severim. Çünkü çok nostaljik anıları var. Seri olarak da e, çok e, Seri olarak da beni çok eğlendiren, çocukken çok sevdiğim, hala biraz sevdiğim bir seri ama J K Rowling'i <laughs> sevmiyorum. Yaptığı şeyler, söylediği şeyler beni hiç mutlu etmiyor. Bu yüzden kendisini desteklemek de istemiyorum. Kitaplığımda adının yer almasını da istemiyorum. Bu yüzden bunları da elden çıkaracağım. Zaten bu Boş Koltuk isimli kitabını fuardan beş liraya mı ne almıştım. Okumadım bile. Okumayı da düşünmüyorum. Kimse zaten bu kitabı okumamış. Okuyanlar da sevmemiş. Hiç ilgimi çekmiyor. Daha sonra Harry Potter ve Lanetli Çocuk isimli kitabı var. Bu kitabı ilk çıktığı zaman İngilizce e-kitap formatında okumuştum ve hiç beğenmemiştim. Neden satın aldım Türkçesinde hiç bilmiyorum. Boşa para harcamışım resmen. Kapağını bile açmamışımdır çünkü gerçekten hiç beğenmemiştim. Daha sonra da iki tane Harry Potter asıl serinin kitabı var. Harry Potter ve Melez Prens'le Harry Potter ve Azkaban Tutsağı var. Bunlar çok eski e, şömizli baskıları. Şöyle göstereyim. Bu şömizli olan baskılardan. Birinci baskı değiller ama çok eski baskılardan oldukları için şömizleri var. Ben bunları Çanakkale'de e, bir ikinci el kitapçıda çok ucuza bulmuştum. Birini dört liraya, birini on liraya mı ne aldım. Bir tanesi ama sayfa kaçtan başlıyor? Ondan mı ne başlıyordu? Ön sayfaları yırtık hem. Bu Melez Prens olan sanırım sayfa on yediden başlıyor. Bunları çekilişle hediye olarak ister misiniz bilmiyorum. Hatta satabilir miyim onları da bilmiyorum. Ama deneyeceğim çünkü kitaplığımda olmalarını istemiyorum. Evet, kolidekiler bu kadardı. Şimdi kitaplığımdan indireceğim biraz. E, satacaklarımın hepsini indiremedim ama büyük bir kısmını bir kısmını indirdim. Önce bunları bir gösterip toplayayım. Ondan sonra göstereceğim diğerlerini. Sığamıyorum. <laughs> Evet, öncelikle bu seri var. Adını bile hatırlamıyorum. Evrenin Ötesi serisi mi? Birinci kitabı Evrenin Ötesi. İkinci kitabı Bir Milyon Güneş. Üçüncüsü de Dünyanın Gölgesi. Ben bu serinin sadece ilk kitabını okudum ve hiç beğenmemiştim. Neden serinin devamını aldığımı bilmiyorum. Ya da biliyorum. Çünkü uzayla ilgiliydi ve uzayı, bilim kurguyu çok severdim. Hala seviyorum aslında ama bu tür e, genç yetişkin e, romantik serilerde sevmiyorum. Bu yüzden bunları da elden çıkaracağım. Daha sonra Ölümcül Oyuncaklar serisinin devamı var. Bunları sanırım ama satmadan önce bir kere daha okuyacağım. Okuduktan sonra satacağım. Eğer okuyabilirsem. <laughs> Kendimde bu gücü bulabilirsem. Daha sonra Cehennem Makineleri serisi var. Yine Cassandra Clare'in. Şu an bu serinin üçüncü kitabını okuyorum. Üçüncü kitabı bitirir bitirmez bunları da satacağım. Ee, birinci kitap Mekanik Melek. İkincisi Mekanik Prens. Üçüncüsü de Mekanik Prenses. Daha sonra yine Cassandra Clare'in Gece Yarısı Lady'si isimli kitabı var. Sanırım bu Karanlık Sanatlar serisinin birinci kitabı. Bunu okumadım bile, okur muyum emin değilim. Belki belki bir başlarım. <laughs> Beğenmezsem yarıda bırakırım. Serinin devamı zaten bende yok. Devamını almayı da düşünmüyorum. Bu direkt gidecek yani. <laughs> Daha sonra Doğruluk Cadısı isimli kitap var. Ee, bu serinin devamı da bende yok. Bu kitabı da daha önce okumadım. Biraz merak ediyorum aslında, okumayı düşünüyorum. Biraz başlarım, beğenmezsem bırakır satarım diye düşünüyorum.
Beğenirsem belki satmam, serinin devamında alır okurum. Ama bu çok küçük bir ihtimal. <laughs> Derin Sularla Şeytan Arasında isimli kitap var. Bunu okudum diye hatırlıyorum. Ama kitapta neler olduğunu hiç <laughs> hatırlamıyorum. Ve kitabı da sevmemiştim zaten. Bu da gidecek bu yüzden. Daha sonra Alice hakkındaki gerçek var. Bu kitabı da okudum diye hatırlıyorum. Biraz beğenmiştim ama beğenmediğim yönleri de çok fazlaydı. Tekrar okuyacağımı düşünmüyorum. Bu yüzden bu da gidecek. Daha sonra Kazananın Laneti var. Bu kitap çok övülüyordu bir ara çıktığı zamanlarda Booktube'da. Bu yüzden almıştım. Seveceğim bir şeymiş gibi de duruyordu. Hala merak ediyorum aslında. Bu yüzden buna da bir e, okuyup bakabilirim belki. Daha sonra Hava Uyanıyor var. Bu kitap da çok ünlüydü. Hala çok ünlü sanırım. Serinin devamı çıktı. beş kitap falan olmuş. Bunu da biraz merak ediyorum aslında. Bunu da, bunu da bir okuyup bakacağım ama büyük ihtimalle bunu da elden çıkaracağım. Daha sonra bana çok kızacağınız bazı kitaplar var elimde. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Elimdeki John Green kitapları var. John Green'i zamanında okuyup çok sevmiştim. Herkes gibi. Bütün kitaplarını çok seviyordum. Özellikle ben Kağıttan Kentleri çok seviyordum. Ama sanırım okuduğum döneme uygun kitaplar olduğu için sevmiştim. Şu an okusam sevmeyecekmişim gibime geliyor. Bu yüzden aslında tekrar bir okuyup bakasım var. Büyük ihtimalle de öyle yapacağım. Ama yaşıma, şu anki düşüncelerime falan uymadığı için sevmeyecekmişim gibime geliyor. O yüzden bunlar da elden gidecek. Daha sonra çok tozlu olan bir kitap var. Ascension isimli kitap. Bu sanırım Budizmle ilgili falan bir kitap. İngilizce. Goodreads'te bir çekilişte kazanmıştım. Okumadım bile, ilgimi de çekmiyor. Satabilirsem satacağım. Eğer isteyeniniz varsa vereyim hediye olarak yani. Ama okuyacaksanız gerçekten. Daha sonra yine Goodreads'te bir çekilişten kazandığım kitap olan Buggle Puffs and the Magic Key var. Bu kitap aslında tatlış bir şeye benziyor. Benim de seveceğim bir şey ama nedense hiç açıp okumadım. Özür dilerim. Daha sonra Lord Umber Günlüklerinin Tesadüfün Keşfi isimli kitabı var. Bu serinin devamı çıkmadı sanırım. Bu yüzden bu kitabı kelepir olarak üç liraya mı ne satıyorlar kitap yurdunda mı ne hatırlamıyorum ama çok uzun <laughs> zaman oldu alalı. Kitabı da okumadım zaten, bu yüzden elden çıkaracağım. Daha sonra tatlı bilmem ne serisi var elimde. üç kitabını almışım serinin, bir tanesini bile okumadım. Neden böyle bir salaklık yaptım ben? Kitapların sıralarını da bilmiyorum ama göstereyim. Sanırım birincisi Tatlı Şeytan, ikincisi Tatlı Hesaplaşma. Ah, sakin ol. Üçüncüsü de Tatlı Tehlike. Bunları da bir okuyasım var aslında çünkü üç kitap almışım. Bir en azından konusunu bileyim. Bir bakacağım ama kesin elden çıkacak bunlardan. Bir şey düştü. Daha sonra elimde iki tane kokulu kitap var. Bunların üçüncüsü de vardı diye hatırlıyorum ben de ama kaybolmuş sanırım, bir yere gitmiş, bulamadım. Şeftali Kokan Bir Yaz ve Şeftali Kokan Sırlar. Artık kokmuyorlar <laughs> çünkü çok uzun zaman oldu. Hatta tozlular. Yanları falan, baskıları aşırı güzel bunların.
Yani görünüşlerine düşüp almıştım. Bir tanesini okudum. Bir tanesini okudum ve pek de beğenmemiştim. Yazlık bir kitaptı, hafifti, eğlenceliydi ama eh, yani ne? Gidiyor bunlar da. Altımda pijama var bu arada. Görünmez diye videoda pijamayla çekmiştim ama göründü. Artık yapacak bir şey yok. Aileden sayılırsınız siz zaten. Biz bizeyiz. Bir şey olmaz değil mi? Değil mi? Daha sonra Fırtına isimli kitap var. Bu kitabı okumadım. Yorumları da iyi değildi. O yüzden gidiyor. <laughs> Daha sonra Kurucunun Kızı var. Bu kitabı da aldım. Aldıktan sonra hakkında kötü yorumlar duydum. Bu yüzden bütün ilgim kayboldu. Okumadım. Gidecek. Hatta okudum galiba, ben bunu beğenmedim. Hatırlamıyorum bile o kadar yani. O yüzden. Daha sonra Yolcu isimli kitap var. Bu kitap yanılmıyorsam zaman yolculuğu hakkındaydı. Bu yüzden aslında hala biraz merak ediyorum. Okumadım. Ama bunu da bir şans vereceğim galiba. Ama büyük ihtimalle elden çıkacak. Daha sonra Patrick Ness'in Biz Ölümlüler isimli kitabı var. Patrick Ness'in e, Canavarın Çağrısı'ydı sanırım. E, bu kitabını okuyup çok beğenmiştim. Bu yüzden alıp bir şans verdim kitapta ama konusu da ilginçti aslında ama bana biraz sıkıcı geldi. Pek beğenemedim. Yani pahalı da bir kitaptı sonuçta. Bunu satıp daha e, seveceğim kitaplar almak istiyorum. Daha sonra Kül isimli kitap var. Bu kitabın da baskısı çok güzel. Pahalıydı da ama okumadım alıp. İlgimi de çekmiyor. Konusunu bile bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. O yüzden sayonara. Bunu satmayacağım galiba. Bunu okuyacağım. Daha sonra Gölgesinde Dinlendiğim Ağaç diye bir kitap var. Bunu aldığımı hatırlamıyorum. Oo, bayağı da eski bir şey. Ne hakkında olduğunu bile bilmiyorum. Sayonara yani. Bunları satabilir miyim emin değilim ama Ahmet Haşim'den bize göre. Bunu sanırım okul için almıştım lise zamanında. İlgimi çekmiyor. Okudum diye hatırlıyorum ama unuttum bile ne olduğunu içinde. Bu yüzden. Daha sonra Evliya Çelebi ve Ahit Sandığı var. Bunu da sanırım okuldan... <coughs> O çok tozlu buralar. Bunu da sanırım okuldan aldırmışlardı ama yani. Ay ne kadar uzun oldu bu video. Daha yarısında bile değilim. Daha sonra My Summer Roommate isimli bir kitap var. Bu da Goodreads'ten bir çekilişten kazanmıştım. Okumadım. Okumayacağım da. Okumak isteyen birine gitmesini <laughs> istiyorum. Daha sonra Elma Çekirdeği isimli bir kitap var. Pegasus'tan çıkmış, pahalıymıştır diye düşünüyorum. İlgimi çekmiyor. O yüzden güle güle. Evet, sanırım sonuncuları da indirdim. Ortalık yine iyice kalabalıklaştı. Kusura bakmayın. Kadrajda da biraz sıkıntı yaşıyorum ama olduğu kadar biraz. Evet. Öncelikle Yıkılan Krallıklar var. Okudum. Hayır, okumadım. Okumadım. Merak da etmiyorum. Güle güle. Daha sonra Trendeki Kız var. Okumadım ama okuyacağım. Okuduktan sonra satacağım. Ee, bu kitap biraz benim kanalımı ilk, en başta ta lisedeyken açma nedenlerimden biri. Bu kitabı aldığım zaman okula götürmüştüm ve tüm gün herkese bu kitabın e, böyle olduğunu gösteriyordum yakın arkadaşlarıma.
Ee, ve YouTube'dan bahsediyordum. Bu, bu kitap beni <laughs> heveslendirmişti. Sırf bu kitabın görüntüsü yani. O yüzden buradayım. O yüzden şu an beni izliyorsunuz. Bu nedenle buna bir şans vereceğim. Okuyacağım, ondan sonra satacağım. Ee, sanırım gerilim kitabıydı. Gerilim kitapları pek ilgimi çekmiyor ama dediğim gibi buna bir şans vereceğim. Daha sonra Mark Twain'den Tom Sawyer'ın maceraları var. Bunu okudum. Güzeldi ama kitaplığımda olmasına gerek yok. Vezir Nizamül Mülk isimli kitap var. Nereden elime geçti bilmiyorum. Gidecek direkt. Sırada Homeros'tan İlyada var. Ee, Yunan mitolojisiyle çok ilgilendiğim zamanlardan almıştım ama daha modern bir şekilde anlatılmış versiyonlarını istiyorum aslında. Ama bunu istemiyorum yani. <laughs> Bunu okumayacağım. Daha sonra İki Şehrin Hikayesi var. Bu kitabın baskısını beğenmediğim için ve bir klasik olduğu için okuyasım pek gelmiyor. Bunu satacağım çünkü okumayacağımdan eminim. Belki daha sonra ilgimi çekerse daha güzel bir baskılı İki Şehrin Hikayesini alır okurum. Ama böyle bir günün geleceğini de pek sanmıyorum. Daha sonra Ayşe Kulin'den Gizli Anların Yolcusu var. Bir kitap aslında çok merak ediyorum. Okuyacağım da satmadan önce ama beğenmeyecekmişim gibime geliyor. Bu yüzden satacağım büyük ihtimalle okuduktan sonra. Daha sonra Dünya Yeni Bir Başlangıç var. Bu kitabı da yine bir marketten beş on liraya aldım diye hatırlıyorum. Hiç ilgimi çekmiyor. Kardeşim okudu bunu ve hiç beğenmedi. Ben de zaten beğenmeyeceğim büyük ihtimalle. O yüzden gidecek. Daha sonra Geek Kız e, serisi var. Bende ilk üç kitabı var sanırım. Devamı da var bunun. Birinci kitabını okudum diye hatırlıyorum ama hiç beğenmedim. İlgimi çekmedi. Küçükken okuduğum halde beğenmedim. Ee, daha sevecek, beğenecek insanlar okusun diye satacağım. Ee, daha sonra Eğer Yaşarsam e, ve Sen Gittiğinde isimli ikileme var. Ee, benim ta ilk YouTube zamanlarımda bu benim e, profil fotoğrafımdı. Otobüste bir yerde şöyle bir şeyler <laughs> yapıyorum. O yüzden bende anısı olan bir seri. Beğenmiştim de okuduğum zaman ama şu an hiç ilgimi çekmiyor. Bu yüzden bunlarla gidecek. Daha sonra The Hundred serisinin ilk üç kitabı var elimde. Birincisini okudum, pek beğenmedim. Devamını aldım ama okumadım. Neden beğenmediğim bir kitabının devamını alırsın ki Özlem, salak. Bu yüzden bunları da satacağım. Daha sonra Karanlık Zihinler serisinin ilk iki kitabı var bende. Birinci kitabını aslında İngilizce bir şekilde e-kitaptan okumuştum. Benim için ortalama bir kitaptı. Neden Türkçesini aldım, neden Türkçesinin ikincisini aldım bilmiyorum. Bunlar da gidecek. Daha sonra Muhteşem Gatsby var. Bunu da ucuza marketin birinden almıştım. Daha sonra Kurtlara Söyle Eve Döndüm var. Bu kitabı sevecekmişim gibi hissediyorum ama çok uzun zamandır elimdeydi ve hiç hani elim gitmedi okumaya. Bu yüzden satacağım. Bir okumayı deneyeceğim ama büyük ihtimalle satacağım. Daha sonra Sana Söyleyemediğim Her Şey var. Ee, bu kitabı okumuşum galiba. Goodreads'te okunmuş <laughs> olarak görünüyor ama ben hiçbir şey hatırlamıyorum kitapla ilgili. Kitabı okumu da, okuduğumu da hatırlamıyorum. Bu yüzden satacağım. Daha sonra Duman ve Kemiğin Kızı serisi var. Bende ilk iki kitabı var. Birinci kitabını okuyup çok beğenmiştim. Ama o zamanlar ikinci kitabı ülkemizde yayımlanmamıştı.
Bu yüzden araya çok zaman girdi ben ikinci kitabı alana kadar. Birinci kitabı tamamen unuttum. İkinciyi okumak için birinciyi tekrar okumayı düşündüm. Ama ben öyle yapana kadar çok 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 zaman geçti. İlgimi kaybettim. Aslında merak ediyorum hala biraz. Bu yüzden yine tekrar bir şans verebilirim ama satacakmışım gibi hissediyorum. Ama eğer beğenirsem belki küçük bir ihtimal üçüncü kitabını da alırım büyük ihtimalle. Daha sonra Benim Uzak Yıldızım isimli kitap var. Çıktığı zamanlarda çok popülerdi ama Türkçe'ye çevrilmesi çok geç oldu. Bu yüzden aldığım zaman artık pek de ilgim yoktu. Almakta salaklık etmişim. Belki bir şans veririm satmadan önce ama bilmiyorum. Okumadım bile yani. Daha sonra İşgalci ve Yabancı var. Bunlar da seriydi sanırım. Yabancı'yı biraz okudum diye hatırlıyorum ama kitabı hatırlamıyorum. İlgimi de çekmiyor artık. Bu yüzden bunlar da gidecek. Daha sonra Keraval var. Bu kitap aslında hala ilgimi çekiyor ama çok uzun zamandır elimde ve hiç okumaya çalışmadım bile. O yüzden bu da gidecek. Daha sonra Minyatürcü var elimde. Tarihi kurguya bir ara çok merak salmıştım. Ama sadece merak saldım. Aldığım tarihi kurguların hiçbirini okumadım. Bu da onlardan biri. Buna da yine bir şans vermeyi düşünüyorum ama bu da büyük ihtimalle gidecek. Daha sonra Mavi Gece var. Bunu bir kitap alışverişimde büyük ihtimalle ucuza geliyor diye aldım. Hiç bakmadım bile. Konusunu da bilmiyorum. Bu da gidecek bu yüzden. Daha sonra Göremediğimiz Tüm Işıklar var. Bu da yine tarihi bir kurgu. Yine aynı dönemde aldım minyatürcüyle. Bunu da okumadım. Bu da gidiyor o yüzden. Daha sonra Golem ve Cin var. Bu kitap bir ara çok popülerdi. Ben de çok merak edip aldım ama e, okumaya başlayınca ilk on sayfada falan bıraktım nedense. Okuyamadım. Öyle kaldı. Bu yüzden gidecek. Daha sonra Konuş Benimle var. Bu kitabı okudum diye hatırlıyorum ama pek içeriğini hatırlamıyorum. Benim için mehlik bir kitaptı diye hatırlıyorum. Yani kitaplığında olmasına gerek yok bunun. Bu yüzden bu da gidiyor. Şimdi yine <laughs> beni dövme ihtimaliniz olan bazı kitaplar göstereceğim. Özür dilerim. Zamanında Uyumsuz serisini okuyup beğenmiştim. Hatta ilk kitabı özellikle çok beğenmiştim. Gittikçe seri kötüleşiyor ama ilk kitabı çok iyiydi. Bilmiyorum. Zamanında sevdim, okudum. Ama geçti bence zaman. <laughs> Artık kitaplığında olmasına gerek yok bunların. Daha sonra Labirent serisi var. Bu da yine tam bu e, uyumsuzların falan çıktığı dönemlerde distopya kitapları çok ünlü olduğu için çıkan bir seriydi. İlk kitabını okuyup beğenmemiştim. Çıkınca almıştım direkt. Daha sonra serinin devamı çıkınca yine çıktığı gibi aldım. Neden beğenmediğim bir kitabın devamını aldım bilmiyorum. Maldım galiba. Hiç okuyacakmışım gibime gelmiyor. O yüzden bunlar da direkt gidecek. Daha sonra yine bir Goodreads çekilişinden kazandığım bir kitap var. This Changes Everything diye kapitalizmle falan alakalı bir kitap. Bayağı da pahalı bir şeymiş. Ama merak etmiyorum. Okumayacağım büyük ihtimalle. Okumak isteyen birine gider. Umarım bu kitap İngilizce bu arada. Daha sonra Horror Store isimli kitap var. Bu kitap bir IKEA kataloğu şeklinde yazılmış bir korku hikayesi. IKEA gibi bir mobilyacıda geçiyor hikaye. Çok ilginç bir konsept. Çok yani kitabı severek, isteyerek aldım. Çünkü dışı da bir IKEA kataloğu gibi görünüyor. Arkası gerçek korku kitabı olduğunu da belli ediyor. Okurken sevdim aslında. İlginçti ama korku hikayeleri pek bana göre değil. Pek ilginç gelmemişti bana. Yani kitaplığımda durmasına gerek yok galiba. Çok güzel <laughs> görünüyor. Bunun bir roman olması da çok güzel. Böyle harika bir tasarımı ve fikri olması ama gerek yok ya.
Gerek yok. Para lazım. Daha sonra İç Savaş var. Lisedeyken falan Marvel'a, süper kahramanlara, süper kahramanlara çok ilgim vardı. Bu yüzden bir arkadaşım bana bunu doğum günümde hediye olarak almıştı. Çok özür dileyerek bunu satacağım. Çünkü artık hiç ilgimi çekmiyor. Özür dilerim. Hiç çekmiyor hem de. Daha sonra yine bir çizgi roman serisi var. Hellboy serisi var. Elimde İthaki'nin çıkardıkları bunlar. altı tane var bende. Aslında zamanında severek okuyordum ama ilgimi çekmiyor dediğim gibi artık böyle süper kahramanımsı işte D C'ler, Marvel'lar. Bu yüzden bunlar da gidecek. Göstereyim isterseniz tek tek. Fatih Kurtçuk, Tuhaf Hikayeler, Kıyametin Sahili, Zincirli Tabut ve Diğer Öyküler, Şeytanı Uyandır ve Yıkım Dölü. Ve son olarak son zamanlarda elime geçen bir çizgi roman var. Bu da Tapınak. Kargo bedavaya gelsin diye aldığım bir çizgi romandı bu. Marmara Çizgi'den. Evet, işini gördü, okudum ama beğenmedim. Bu yüzden kitaplığımda olmasına gerek yok. Hazır diğer kitaplarımı satacakken bunu da aradan çıkarayım diye satacağım. Oh, bitti. Bu kadar. Bunları satacağım. Aralarında dediğim gibi çok ilginizi çeken varsa yorumlara yazın. Çekiliş yapmayı düşünüyorum. En çok yorumu alan kitabı büyük ihtimalle çekilişe çıkarırım. Birkaç tanesini. Böyle eğer satın almak konusunda kitaplar ilginizi çekiyorsa hangi siteden, hangi uygulamadan satmamı istediğinizi yorumlara yazın lütfen. O siteyi uygulamayı kullanırım büyük ihtimalle. Umarım bu içerik ilginizi çekmiştir. Son zamanlarda tüm dünyanın muzdaribi olduğu aşırı tüketicilik konusunda kendim de biraz bilinçlendiğimi düşünüyorum. Bu yüzden bu kitapları satsam da hemen yerlerini doldurmayacağım. Evet, istediğim kitaplar var. Bu kitaplardan elime geçen parayla istediğim kitapları almayı düşünüyorum ama bu kadar fazla kitap almamayı düşünüyorum. Daha gerçekten ilgimi çekecek, gerçekten okumak istediğim şeyleri alacağım. Popüler olan şeyleri değil yani sadece. Böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hadi bay bay. Bu arada çekilişi büyük ihtimalle Instagram'dan yaparım. Bu yüzden beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Şu an sadece kırk kişi var Instagram'da. Çok yalnızız. Çok samimi bir ortam. Hadi siz de gelin. Bay bay. <laughs> Aha, ben nasıl toplayacağım burayı? Şimdi bir de bunların hepsini tek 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 fotoğrafını çekmem gerek. Ağlayacağım galiba. <laughs>